Merhaba arkadaşlar, YouTube sayfama hoş geldiniz. Öncelikle bu güzel modelimin yapılışını göstermek istiyorum. Hemen altının suyunu yaparak devam edelim. Şuraya bir iniş yapıyorum. Hemen bir tane boş zürafa yapıyorum. Çiçeğimizin kökünü oluşturuyorum. Arasına bir tane boş zürafa yaptım. Tekrar arasına bir tane daha boş zürafa yapıyorum. Bu şekilde. Hemen zürafamızın içinden geçerek köprümüzü oluşturuyorum. Bu şekilde köprümüzün içine 3 tane büyük kiprik yapıyorum. Bu şekilde. Bu ikinci kipriğim. Bu üçüncü kipriğim. Üçü de aynı boyda oluyor. Bir tane yanına hemen çiçeğimizin kökünün yanına boş zürafa yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar yanındaki zürafamıza geçerek iki tane küçük zürafa yapıyorum. Bir. Bu da ikinci zürafa. Tekrar ilk yaptığım zürafanın içinden geçerek üzerine ip atıyorum. Tekrar diğer zürafamızın içinden batarak küçük bir tane daha zürafa yapıyorum. Bu şekilde.
Hemen küçük zürafamızın içinden geçerek direkt çekiyorum. Hemen bir yandaki zürafamızı iniş yapıyorum. Bu şekilde biraz bol bırakıyorum. Hemen yandaki zürafamıza bir tane daha zürafa yapıyorum. Bu ikinci zürafam. Tekrar ilk yaptığım zürafanın içinden geçerek ip atıyorum. Tekrar ikinci zürafamdan geçerek küçük bir kiprik yapıyorum. Hemen tekrar yeniden içinden geçiyorum. Hemen bir yandaki zürafamızın içinden geçerek aşağıya iniş yapıyorum bu şekilde. Hemen iki tane daha zürafa yapıyorum. Ben arasına 3 tane su koydum. Siz kaç tane koymak isterseniz. Çok arası suyla olmasını istemiyorum. Tekrar zürafamızın üstünden geçerek bir tane daha zürafa yapıyorum. Küçük dağlarımızı bu şekilde yaptım. Hemen bir yandaki zürafamızın içinden batarak direkt bu şekilde iniş yapıyorum. Arasını bu şekilde sularını tamamlıyorum. Hemen bir tane boş zürafa yapıyorum. Çiçeğimizin altının yanına bu şekilde. Hemen diğer zürafamızın içinden geçerek bu şekilde zürafamızın içinden geçtim. Köprümüzü oluşturdum. İçine 3 tane kiprik yapıyorum. Biraz kipriklerimiz büyük oluyor. Hemen bir yandakine geçtim. Hemen üçüncü kipriğimizi de yaparak çiçeğimizin kökünü tamamlıyorum. Bu şekilde hemen yandaki zürafamıza geçerek arasına boş bir tane zürafa yapıyorum.
Altının suyunu bu şekilde tamamladım. Çiçeğimizin yapılışını geçelim. Hemen bu şekilde. Çiçeğimize ben 2-3 renk kullandım. Bu şekilde. Sarı ve bordo, altlarını gri yaptım. Hemen sarı ipimizi geçirterek ipimizi sabitliyorum. Bu şekilde. Bu şekilde altlarını yapacağım. Hemen 5 tane küçük kiprik yapıyorum. İplerim karıştı. Bu bir, ikinci kipriğim, bu üçüncü. Toplam 5 tane yapıyorum. Bu dördüncü oldu. Bu da beşinci kipriğim. Bu şekilde yaptım. Hemen 5. kipriğimizin içinden geçerek direkt çekiyorum. Arasına bir tane kiprik bırakıyorum boş. Hemen üçüncü kipriğimin içinden geçerek biraz bu şekilde bol bırakıyorum. Arasına bir tane boş bıraktım. Tekrar ilk yaptığım kiprikten İkisini de aynı şekilde bırakmaya çalışıyorum. Hemen sık sık iğnemi etrafına yapıyorum. Ben saymadım sık iğnemi kaç tane doldurduğumu. Ayarladığım şekilde bu şekilde devam ediyorum. Yapımı oldukça kolay ve güzel bir modelimiz. YouTube sayfama abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bu şekilde ortadaki yere geldim. Hemen bu kipriğimizin içinden tekrar oraya da geçiş yapıyorum. Bu şekilde orayı birleştiriyorum. Hemen yandaki kalbimizin yarısını doldurdum. Sık iğne ile tekrar yarı tarafını dolduruyorum. Bu şekilde hemen bu şekilde yapıyorum. Hemen en son kipriğimizin içinden de geçerek kalbimizi tamamladım. Bu şekilde kalbimiz tamam. Hemen yandaki kipriklerimizin içinden geçerek ipimizi sabitliyorum. Bu şekilde Hemen içine iki tane küçük kiprik yapıyorum. Çok büyük olmasın. O zaman kenarların yaprakları biraz uzun olduğu zaman kalbimiz güzel durmuyor. Bu şekilde hemen ikinci yaptığımız küçük kipriklerimizin içinden geçerek direkt yukarı çıktım. Hemen bir tane zürafa yapıyorum ikisinin arasına. Hemen o zürafamızın tekrar içinden geçerek bu şekilde bir taraftaki yaprağımızı tamamladım. Şimdi diğer taraftaki bir tane yeşil kipriğimiz kalmıştı. Hemen ona da ipimizi sabitleyerek aynı bu taraftaki işlemi diğer tarafta da yapıyorum. İki tane küçük kiprik yapıyorum. Bu şekilde tekrar içinden geçerek direkt çekiyorum. Küçük zürafa yaptım içine. Bu şekilde yaparak altını tamamladım. Çiçeğimizi bu şekilde tamamladım. Hemen bir tane daha yapmak istiyorum. Hemen ortadaki suyumuzun içinden ipimizi sabitliyorum. Bu şekilde 5 tane içine kiprik yapıyorum. Kipriklerimiz çok büyük olmasın. Hemen 5 kipriğimiz içine yapmak istiyorum.
İlk yaptığımız kipriği ikinci yaptığımız kipriğe de birleştirerek bu şekilde hep kipriklerimizi parmaklarımız arasında tutarak sabitleyerek yaparak hepsi de aynı hizada oluyor kipriklerimiz. Bu dördüncü kipri. Bu şekilde hepsini tutuyorum. Aynı boyda oluyor. Bu şekilde hemen 5. kipriğimizin içinden geçerek direkt çekiyorum. Arasında bir tane kiprik bırakıyorum. Diğer kipriğimize geçerek burasını bombeli bırakıyorum. Bu şekilde tekrar bir yana kayarak kalbimizin diğer tarafında yapıyorum. Şimdi içine sık iğnelerimizi yaparak devam ediyorum. İpimiz çıkacak. Bu şekilde içinin sık iğnelerini yapıyorum. Hemen doldurdum içine. Hemen bu ortadaki kipriğimizden yaparak burayı birleştiriyorum. Tekrar yandaki kalbimizin yarısını da doldurarak devam ediyorum. Bu şekilde.
Hemen bitirdim. Kipriğimizden sabitleyerek bu şekilde kalbimizi tamamlıyorum. Hemen tekrar buradaki kipriğimizin içinden geçirterek kenarlarının yapraklarını yapıyorum. Hemen iki tane küçük kiprik yapıyorum içine. Hemen bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamızın içinden geçerek direkt çekiyorum. Hemen ipimizi buradan keselim. Diğer tarafımıza da aynı işlemi yapıyorum. İki tane kiprik yapıyorum. Bu şekilde hemen kipriğimizin arasından geçerek direkt çektim. Tekrar bir tane kibrik yaptım. Bu şekilde bitiriyorum. Bu şekilde oyamızı tamamladım. YouTube sayfama abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın.